Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İsrail'in Suriye'ye hava saldırısı düzenlediği öne sürüldü. Değerli izleyenler, Suriye'nin Hama iline bağlı Misyaf bölgesinde Beşar Esed rejimi güçlerine ait bazı noktalara İsrail tarafından hava saldırısı gerçekleştirildiği iddia edildi. Esed rejiminin haber ajansı SANA, askeri kaynağa dayandırdığı haberinde, yerel saatte yirmi yirmi üçte ülkenin orta kesimine rejime ait bazı askeri noktalara İsrail tarafından hava saldırısı düzenlendiği öne sürdü. Saldırıda beş kişinin öldüğü iddia edilen haberde, hava savunma sistemlerimiz düşman füzelerini karşılayarak çoğunu düşürdü ifadesini kullandı. Saldırının Hama'nın batısındaki Misyaf bölgesine yapıldığı öne sürülen haberde, bazı füzelerin ormanlık alana düştüğü ve yangın çıktığı ifade edildi. İsrailli yetkililer genel olarak Suriye topraklarına düzenlenen saldırılar konusunda yorum yapmaktan kaçınıyor. İsrail İç Savaşı'nın başladığı iki bin on birden bu yana Suriye'de zaman zaman İran destekli gruplara ve rejime ait askeri noktalara saldırılar düzenleniyor.